Zülfü Livaneli'nin bir bestesi, Çelik Kasapoğlu'nun çok seslendirdiği ve ihtiyacımız olan Ey Özgürlük.
Biliyorsunuz hepsi farklı meslek grubundalar ve hiçbirisi müzisyen değil. Doktorlarımız var, hukukçularımız var, işletmecilerimiz var, genetikçilerimiz var, eğitimcilerimiz var.
Ben hala öğrenciyim.
Bir tane öğrencimiz var aramızda. İlginç bir gerçek. E, haftada bir gün bir araya gelir ve öyle çalışırız. E, güzel işler yapıyoruz. Onlar da çok mutlu, ben de çok mutluyum.
İyi ki varsınız hocam.
Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur.
Emeklerinize sağlık.